Herkese merhabalar. Big Blue Blob meselesini hallettikten sonra e, hem yeni bir video, yeni bir seri açısından sorularım da olmuştu kanala katılım yapan arkadaşlarımıza da. En çok bunu yazdılar. Yani Timur'un heir'ı kimse o heir'lı bir şekilde <laughs> bu işi halletsin tarzında. Ve ben de biraz uğraştım. Bu bayağı bir vaktimi de aldı aslında. Ee, bazı yerlerde falan alt F dört de vurmak zorunda kaldım. Çünkü benim kaçırdığım detay olabiliyor. Dikkat etmem gereken, onu düzeltmem gerekiyor. Bazen de şanssızlıklar, aşırı şanssızlıklar gerçekleşince Alt F dört falan vurarak bir şekilde artık Vassal Feat falan da kullanmadan tertemiz bir şekilde Babür İmparatorluğu efendim Timur'un asıl heir'ı olduğunu kanıtlıyorum. İki tane de Truce Break yapmak zorunda kaldım açıkçası. Burada çıkacaktır zaten, ben O B S'te bu sefer ayar yaptım görünsün diye. Görünmediyse yine kardeşim nerede o saygıdeğer dostumuz? İşte burada. True Heir of Timur. Aa, güzel bir oyun oldu aslında. Bayağı da dediğim gibi uğraştırdı ama değdi. Efendim. Sizlere bunun timelapse'ini birazdan göstereceğim. Bunun üzerinden tabii şöyle bir şey yapamayacağız bu videoda. Ben öyle bir hazırlığım yok. Alacağım anı hemen görün diye e, videoya geçtim, kayda geçtim. E, timelapse üzerinden tek tek Fransa serisindeki, yani Fransa videosunda olduğu gibi anlatım yapamayacağım ama size birkaç belli başlı kritik noktadan tabii e, uyarı yapayım, dikkat etmeniz gereken diye. Onun dışında gerisi zaten kolayca halledilebilen, çözülebilen işler. Çünkü bunda dandun oynuyorsun abi. Bulduğunu yakalayıp dalıyorsun. Öbüründe biraz hamleler sırayla gitmesi gerekiyordu. Bunda sadece dikkat etmeniz gereken koşul hangi dine ya da mezhebe agresif bir şekilde ilerleyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Buna karar vermeden dengeli bir şekilde götürmeye kalkarsanız yetişemeyebilirsiniz. Ben yetişememiştim mesela, bir kere öyle denedim. Bir kere de e, böyle denedim. Dinler üzerinden gittim. Çünkü burada çok fazla agresiflik var. Ben en son ne zaman oynamıştık? Bu şey serisi vardı bizim bir tane. Me- Mevat mıydı? Mevat. O Mevat serisinde oynamıştık. Ne zaman oldu? Tabii unutmuşuz orayı. Bu Hindistan'daki durumları. Bu kez oldu. Gayet de güzel oldu bence. O zaman timelapse size göstereyim. Yani bu, bu kayıtta ben ilk başta Sünni devletlerin, Hindistan'daki Sünni devletlerin üzerine gittim. Hızlı bir şekilde onları ele geçirmeye çalıştım. Hint devletlerine çok fazla müdahale etmedim, Hindu inancına sahip. Onları zamanla vassal olarak aldım. Vassal feat değil, vassal olarak aldım diplomatik yollarda. Ondan sonra onu hatta belirtirim gerekirse zamanı geldiğinde. Ee, o işleri hallettikten sonra da agresif bir şekilde kendim yine bütün toprakları yurt yaptım. Fikirleri göstereyim size. Diplomatik fikir ve admin fikri.
Diplomatik fikri özellikle Province War Score Cost'tan dolayı istedim. E, yetişebilsin diye. Çünkü çok yüksek bir değer. Aynı zamanda tabii çağlar etkisinin de bir katkısı var, yüzde yirmi beş. Bu iki katkıyla birlikte çok daha rahat bir şekilde toprakları ele geçirebiliyorsunuz fazla savaş skoru maliyeti almadan. Bir de admin fikrini aldım. O admin fikrini de işte yurt maliyetlerinde indirim yapsın diye özellikle daha hızlı bir şekilde yurtları halledebilmek için. Bir de tabii paralı asker konusunda da indirimleri var. Son elli yıldır galiba yaklaşık, belki de yirmi beş yıldır tam hatırlamıyorum ama e, paralı asker kullandım. Çok fazla kullandım ama ekonomi zaten rahatlıkla kaldırıyor. İnsan gücümü sadece işte topçular ve süvarilerde kullanıyorum. Ee, onun dışında başka ne diyelim sizlere? Ekonomik durumlar, ticarete falan hiç bakmadım. Zaten çok fazla da yapabileceğiniz ekstra bir şey yok. Tabii şu an ekstra bir gücüm var. Ee, arka arkaya tamamlayınca toprakları ele geçirince mesela buralardan çok da rahat toplanabilir. Gücümüz bayağı fazla. Ayarlanabilir onlar gerekirse ama ben tabii devam etmem bu seviye. Çünkü daha çok e, bu başarımı yapmak için mücadele ettik. Şeyi tamamlamadım. Enstitüyü, kolonyalizmi, şeyi e, Rönesans'ı alırken bir problem oldu maalesef. Ya ben Memlük'ten bekliyordum aslında bana satsın diye. Memlük satmadı, gitti Mahra'ya mı ne verdi bu enstitüyü öğrenmeyi. O yüzden teknoloji açısından da biraz geride kaldım şu diplomatik ve admin. Gerçi diplomatiği bilerek ben geride bıraktım. Kendim basmadım teknolojiyi. Zamanında işte şey yaparım diye. Ee, bu enstitüleri alırım diye basa basa. İşte Rönesans'ı zaten öyle kendim aldım. Kolonyalizmi de devam etsem eğer yine aynı şekilde basa basa alırım. E, bir süre sonra zaten Spy Network falan kurunca bu yüz iki yüz puan civarına çok hızlı bir şekilde tamamlanabilir. Yani yine bin dolaylarında bir puan biriktirdiğinizde pat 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 bütün teknoloji tamamlayıp maksimum seviyesine gelirsiniz. Admin fikrinde de teknolojisinde de aynı şekilde. Onun dışında e, başka ne diyelim? Ekstra size anlatmam gereken bir şey yok sanırım. O zaman timelapse'i görelim. Timelapse üzerinden ben zaman zaman durdurup ya burada şu var, şurada şu var. İstatistikleri vesaire görmek isteyen var mı bilmiyorum ama istatistiklerde şu an böyle. Yine sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım. Şimdi efendim timelapse üzerinden yavaş yavaş gidelim. Afganistan'la başladım tabii. En başta onu söylemedim ben. Değil mi? <laughs> Afganistan'la başladım. Ee, daha güzel bir challenge olur diye düşündüm Afganistan'la oynarsak. Gerçi bir şey fark etmiyor. Ee, aslında en iyi challenge belki Sistan olabilir. Az toprağı var çünkü e, core olarak. Horasan'ın da gene fazla ya da Fars da olabilir ama Afganistan aldım. Çok da uğraşmak istemiyorum <laughs> açıkçası böyle şeylerle. Ama isteğinizi kırmamak adına bunu halledeyim dedim. Afganistan'la başladık. Şarkıda öyle bir coşku, harbiden kendinden geçeceğim şimdi. Afganistan e, La çok hızlı bir şekilde hemen Memlük'ü, bir kere şey sorunu var başlangıçta. Memlük fazla ilişki kurabilir devletlerle. O yüzden sizi desteklemeyebilir. Bu da tabii sürekli gir çık yapmanıza neden olabilir. Memlük'ün yanınızda olması savaşı daha hızlı bir şekilde bitirmenizi sağlar. Ben de o yüzden artık e, bu yönetim biçiminin kendi vermiş olduğu sistemi kullanarak artık öyle başlamaya karar verdim. Normalde tax modifiyesiyle başlıyordum. E, aslında yurt indirimi de gayet seçilebilir. Ama şununla başladığınızda diplomatic reputation sayesinde oyuna başlar başlamaz Memlük'ten destek alabiliyorsunuz Afganistan'la. Ee, o yüzden onu dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun dışında tabii hükümdarın hem yani Timur hükümdarın çok erken ölmesi çok büyük bir fayda sağlar. Ee, o süreçte şu arkadaşla kuracağınız dostluğa dikkat edin. Bu kayıtta ben o hatayı yaptım. Dostluğu bozup tekrar açtım. Ee, savaş açma ihtimali oluyor çünkü Timur'a. O yüzden e, siz başlangıçta bu adamla dost olmayın. Eğer Memlük'ten desteği aldıysanız, hükümdar öldüyse pat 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 önce bunları halledin. Ondan sonra eğer savaşa hazırsanız bu arkadaşla da dost olup savaşı açın. O zaman sonuçları gayet iyi oluyor. O zaman yavaş yavaş ilerleyelim. Ben böyle anlatmayacağım dedim ama bir yandan da anlatıyorum sanki. Yavaş yavaş. Ha. Aa, bir dakika. Dur, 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 dur. Yanlış yaptık. Space'a bastık ya. <laughs> Bir dakika. Şu şeye gelsin bir orada pat, yani sırayla anlatayım. Ha. Şimdi bu arkadaşla bu arkadaş savaşın çok büyük bir yükünü kaldıran bir arkadaş olduğu için ateşkes anlaşması sırasında bir tane bile toprak vermeniz sizin uzun bir zaman onunla müttefik olmanızı sağlıyor ki bu müttefiklik sizin işinize yarar. O da Klop toprağı bu arada. yedi development'ı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu vermeniz çok büyük bir fayda sağlar. Trust açısından özellikle ve siz de geri kalan kendi hakkınız olan tüm toprakları rahatlıkla ele geçirebilirsiniz Timur'dan. Memlük'ün vesaire desteğiyle dediğim gibi bu savaş çok hızlı bir şekilde sona erebiliyor. Timur'un elden geldiğince müttefikin olmaması işinizi yine kolaylaştırır. Başlangıçta bu girip çıkmaları yapmanızı tavsiye ederim. Hiç uğraşmayın. Yani gidip Timur buradan güçlü bir devletle dost olursa savaş uzar. Savaşın uzamaması gerekli çünkü biz Afganistan olarak hemen Keşmir'e gireceğiz. Keşmir'e girdikten sonra da Sirhind'e gireceğiz. Planımız böyle. Bir an önce e, şeyi Babür'ü kurmak ilk hedefimiz. Babür'ü kurduktan sonra işimiz biraz daha kolaylaşacak. Burada Multan'ın yaşadığı bazı problemler, bize yaşattığı daha doğrusu hamleler var. Onlar çok problem değil. Burada dediğim gibi videonun başlangıçlarında e, karar vermeniz lazım. Ya Sünni devletlerin üzerine gideceksiniz agresif bir şekilde, tam agresif bir şekilde, ya da öncelikle Hindu gariban devletleri ilhak edeceksiniz. Burada o yüzden Multan meselesine değinmek istedim tekrardan. Bakın ilk savaşımıza Sirhind'de bin dört yüz elli itibariyle hızlıca Delhi toprağını da ele geçirdik ve bu topraklar artık bizim e, Babür'ü kurmamıza yeterli oluyor. Daha sonra Babür'ü kurduktan sonra yine hamlelerimiz devam eder. Şimdi hatırladıkça Size anlatmaya devam ederim hamleleri sırayla. Bu Ladak'ın ilhakını çok geciktirdim maalesef. Aslında sonradan fark ettim. Bunun kültürel bir görevi varmış ya. Bu görevde konsantre olmamıştım ben ona. Ladakh meselesi ki kolayca halledilebilen bir görevmiş. Ladakh'ı erken dönemde alabilirsiniz, yoksa biraz uğraştırıyor sizi alırken. Arka arkaya biz, senin savaşmak istediğin adamlarla dost oluyor, uğraştırıyor seni. Ben ha bu arada başlangıçta tabii birkaç tane böyle Hindu devleti almanıza da sakınca yok. Agresifliği kontrol etmeniz yeterli. Yani çok yüksek seviyelere çıkarmadan, onları rahatsız etmeden bu toprakları sırayla alırsanız iyi olur. Sirhind'e geçtiğinizde özellikle Sünni bir devlet ve çok yüksek agresiflikler doğurduğundan işte orada ona göre bir karar vermekte yarar var diyorum. Burada tabii alan alana biz Multan'a girmişiz artık. Multan'a girdik ve önemli bir toprak gücünü fethettik. Buradaki amacım Multan'ı kendi bölgesine tamamen atmak. Burası veya Hindistan görevi için son sınırlar buralar diye hatırlıyorum. Ama ben yine hadi dedim sınırları düzelteyim. Bunun videosunu yaptığımda arkadaşlar şimdi kör olduk demesinler. Şurayı özellikle düzelttim oyunun sonunda falan. Ee, ve Multan tabii bize yenildikten sonra Afgan şeyi Baluçistan tarafından direkt saldırı tehdidi alıyor ve orada mağlubiyetini alıyor zaten, yeniliyor. Nagaur burada tabii şu savaşa girerken Multan Jaunpur doğusu vardı ki aman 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 o bitmek bilmeyecek derken Jaunpur burada bir savaşa girişti. İşgal altına aldılar şehirlerini falan, bir iki şehrini. Ki zor bir savaş değildi ama o işte fırsatı çok iyi beklemeniz lazım. Takip etmeniz lazım iyi bir şekilde. Ben orada bir puan hemen öne geçer geçmez katılmama ihtimali tak savaşı açtım Multan'a, o şekilde girdim. Ki Multan Jaunpur doğusu bizim önümüzü tıkardı. Aşırı derecede. Ondan sonra tabii Nagaur'la da dostu. Nagaur'u da Nagaur bu savaşa benim savaşıma girmişti galiba. Ben ona beyaz barış gibi bir şey yaptım ama yeniliyor o da buradaki devletlere diye hatırlıyorum. Sindh devletinin de ilhakını tamamladık. Sindh de çünkü yüksek agresifliğe sahipti ve Sünni bir devletti dedim ya. Burada onların üzerine agresif bir şekilde ilerliyorum diye. O yüzden bu fetihi de gerçekleştirmek zorunda kaldık. Başka ne yaptık? Ha, burada işte ha, biz bu savaşın bir önemi de bu arada Nagaur Sünni bir devlet. Ama Mevar dediğiniz devlet ise Hindu. Şimdi Hindu bir devletin yükselmesi benim işime gelir. Agresifliği Sünni devletlerin fazla olursa, ki olacak zaten, ve Sünni devlet sayısı fazla olursa bu da koalisyon ihtimalini daha da arttırırdı. O yüzden Nagaur'un bu yenilgisini almasını da biraz sağladım ben. Ve işime de geldi. Çok da iyi oldu açıkçası. Onun dışına devam edelim. Ben tabii yine buradan devam ediyorum. Şurada tabii bir toprak var. Şurayı almayı unuttuk. Ee, bir an gözümden kaçtı. Sonra ilerisi için oluyor bu. Burası değerli bir ticaret merkezi. Üçüncü seviyeydi burası. Çağlar etkisinde iki veya üç seviye olmalı diye bir şey var. Onu tabii nasıl gösteririm? Şu an gösteremem. Ama soran olursa yine detaylı anlatırım ben. beş tane toprağa ihtiyacınız var ticaret merkezi olan. İkinci seviye olmalı. Burası üçüncü seviye. Burayı almadım, sonra çok pişman oldum. Keşke alsaydım yani. Ciddi bir para ödedik. iki yüz duka boşa gitti mesela <laughs> sırf o yüzden.
Sonra Nagore bu arada güzel bir yem oldu bize. Başka ne yapmışız şimdi? Gujarat seferinde ha işte bak şurayı alsana, burayı alıyorum. Sırf buraya komşu olayım falan ya da şunların önünü keseyim diye ama halbuki burayı alsaydım iki yüz duka boşuna ödemeyecektim. Orada öyle bir şeyimiz oldu. Hatamız oldu maalesef. Mever dediğim gibi Hindu bir devlet. Biz yine Sünni devletlerle mücadele etmeye devam ediyoruz agresiflik açısından. Ee, Sirhind'le sürekli savaşlarımız oldu. Burada Timur'u ben parçaladım. Özellikle bu parçalanma diye hatırlıyorum. Bir kere daha mı parçaladım ben bunu böyle ya? Sonra bir kere daha fethetti mi? Ne yaptı? Bir şeyler yaptı Timur. Timur çok agresifti ve sürekli karşıma geldi. Jaunpur'la dostu karşıma geldi. Buradaki birkaç devletle uğraştım. Onlarla da savaşa geldi. Uğraştık durduk ama burada tabii benim sağlam müttefikim bana çok iyi destek verdi. Neyse, Jaunpur'u bu arada yine ortadan ikiye böldük. Onda da güzel bir savaşımız oldu. Devam edelim. Burada tabii kritik bir durum var. Ondan da bahsetmek lazım. Bengal devleti her oyunda hemen hemen Bahmanis ve Malva devletleriyle bir ilişki kurar. İyi bir ilişki kurar. Bu ilişki sizi de bayağı zorlar aslında ilerlerken. Bu ilişkinin bozulması için de yine fırsat beklemeniz lazım. Ben tabii genelde savaşa çağırdım Bengal'i. Savaşa çağırdığım anda Malva'ya daldım falan. Böyle giderken en son kendisi bir savaşa girdiğinde işgal yedi. Yine burada anlatmıştım ya size Jaunpur girmedi diye. Aynı durumdan dolayı işgal altındaki şehirleri ve savaş yorgunluğu bir de borçlarından dolayı Malva Savaşı'na gelmedi. Hemen Malva'ya savaş açmıştım. İlerisinde daha zayıf durumda Malva o dönemler. Ee, artık çünkü benim trust şeyim de favor'ım da az olduğu için savaşlara da çağıramıyorum sürekli. Hani oyalayalım diye. Malva'yı ve Bahmanis'i aynı anda o şekilde alan savaşlarım buradaki kilidi resmen açtı. Çok rahat bir şekilde artık Hindistan bizim oldu. Devam edelim. Vassal Feud elimden geldiğince dediğim gibi hoşlanmadığım için önceki videoları da izleyen arkadaşlar bilir. Ee, Vassal Feud kullanmadan ilerlemeyi tercih ediyorum. Bundan keyif alıyorum. O yüzden uğraştırabiliyor bu biraz. Hem isyan risklerinden dolayı uğraştırıyor hem puan, ama puanlarla alakalı bir sıkıntı yaşamadım gerçi. İsyan riskleri de son dönemde oldu. yüzde yüz kırk, yüzde yüz elli genişlemeler olunca onları bastırmakla uğraştık. Burada bir Mevar seferimiz var bu arada. Ondan da bahsedelim. Mevar'ı ele geçirmek istemiyordum. Benim dostum da hatta Malva'ya karşı koruyordum. Malva ile ilişkiyi bozduğum anda Mevar'ı hemen zaten devre dışı bıraktım. Mevar'la bu savaşı yapma sebebim tamamen Malva'nın topraklarına komşu olmak ve aralarındaki bağlantıyı kesmek. Bir daha uğraşmamak adına. Bazen oluyor işte insan uyarıyı falan unutabiliyor, uyarı vermeyi. O tür durumlarla uğraşmayalım diye. Topraklarını ele geçirdim. Jaunpur bu arada Mevar'ı koruyordu galiba ve onunla beyaz barış yaptım. Bu beyaz barışlar çok önemlidir. on beş yıl ateşkes sürer normalde yüzde yüz anlaşma yaparsanız. Ama böyle birisini korumaya kalktı efendim, dostluk kontenjanından savaşa girdi. O savaşlarda hemen Jaunpur gibi devletleri Beyaz Barış'a ikna edin. beş yıl sonra bir daha yüzde yüzlük anlaşmaya gidin. Bu sistemi sürekli uyguladık zaten. Jaunpur'da, Malva'da, e, Malva'da olmayabilir pardon. Bahmanis ve Vijayanagar'da bunları da çok yaptık. Bengal'de de oyunun sonlarında uygulayarak böylece çok rahat, bu çok da rahat değil aslında, bin beş yüz kırk altıya anca yetişti ama bir de iki tane trust break var. Ya trust break'ler olduğu için ben ondan dolayı aslında rahat diyemiyorum. Yoksa onlar da olmasaydı rahat derdim. Uğraşmamış olurduk ekstra. Ee, ama diplomatik fikrim olduğu için zaten o da çok büyük bir avantaj aslında istikrar kaybı açısından. Neyse. Ee, burayı ele geçirdik. Bu ele geçirdiğim hamle tabii Mevar'ın Hindu devlet olduğunu söylemiştim. Buradaki Hindu devletlerin biraz canını sıkıyor ama çok da üzerine gitmiyorum işte bilerek. Koalisyon tehdidi oluşturmasın diye. Çünkü bunlar koalisyon tehdidine girdi mi gerisini toplayamazsınız. Bayağı uğraştırır sizi. Ondan sonra bak burada mesela Gujarat'ı falan parçalıyorum. Devlet bırakıyorum. Bunlar tabii kendi kendini yiyor. Ben benim vassalım falan değil. Ben serbest bıraktım Gujarat'tan. Çünkü o kendisi Sünni bir devlet ama bu Hindu bir devlet. Hindu devletlerin videonun başlarında da söylediğim gibi yaşaması şu an işime geliyor. Onları yaşatmaya çalışıyorum elden geldiğince. Varlıklarını sürdürsünler istiyorum. Burada birbirlerini yiyorlar falan. Ondan sonra bu biraz duraklama dönemi olmuş galiba. Ha, neden olduğu belli oldu. Malva Savaşı. Efendim Multan Jaunpur meselesinde anlattığım olayın bir benzeri Malva Seferi sırasında Bengal'le arasında yaşandı. Bengal Orissa seferindeydi diye hatırlıyorum. Ve o sefer sırasında savaş yorgunluğudur, işgal yemiştir, bir şeyler olmuştur, borçtur falan derken savaşa gelemeyeceğini ilan ederken ben savaşı başlattım. Bu dönemde Bahmanis'in de Malva'ya gireceğini tahmin ediyordum. İşime gelirdi bu. Çünkü iki tane düşmanım aynı anda birbirine girmiş olacaktı. Ben bu toprakları almadan önce bu arada savaş başladı. Bu da benim vakit kazanmamı sağlayacaktı. Halihazırda Bengal yaşadığı problemden dolayı Bahmanis Savaşı'na da gelmedi. Ve böylece artık Hindistan kilidi açılmış oldu. Çünkü Bengal çok ciddi bir engeldi. Bengal'le dostluğumuz bozulsaydı yüz yirmi altı civarı agresifliği vardı ve muhtemelen koalisyon tehditlerinden biri olarak karşımda kalabilirdi. Bunu çok dengeli bir şekilde götürmeniz gerekiyor efendim. Tabi Bahmanis Savaşı biraz daha uzun sürüyor. Bahmanis Malva ile ateşkes anlaşmasını yaptı ve bu ateşkes anlaşması sonucunda da toprakları istediği gibi ele geçirdi ya da yok, bir tane mi toprak aldı? Bir iki tane toprak aldı galiba, devlet bıraktı. Devlet bırakması yine benim işime geliyor. Onun dışında ve işte Bahmanis Seferi. Burada benim seferimin uzama sebebini de söyleyeyim size. Bir savaşım daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. O savaşın ateşkesini beklemem gerekiyordu ki Vijayanagar'ı savaşa sokayım. Vijayanagar'la da dostluk kurdum. Bu çok önemlidir. Vijayanagar Hindu bir devlet. Gücü zayıflamaya başlamıştı.
Eğer engellemeseydim Bahmanis onu yutabilirdi ki hiç işimize gelmezdi bu. Ben Vijayanagar'ı koruma altına aldım dost olarak ve ilk fırsatta Bahmanis'e girdiğim anda savaşa çağırdım. Toprak vereceğimi iddia ettim, vermedim tabii ki. <laughs> Ve artık Vijayanagar'a komşu olduk bu savaşla birlikte. Hem ülkesini ikiye böldüm hem de Vijayanagar'a komşu olduk. Bu da artık Vijayanagar'a ilerleyebileceğimiz anlamına geliyor. Yıl bin dört yüz doksan dokuz. Vijayanagar yüksek bir savaş skoruna sahip bir devlet de, toprak açısından. Bu yüzden ona er, ne kadar erken girerseniz o kadar iyi ama ben hala işimi bitirmedim buralarla. Çünkü bu işler bittikten sonra ancak Hindu devletlerle uğraşabilirsin. Yoksa buradakiler agresiften koalisyona falan girerse çok uğraşırsınız. Şurada küçük devletçikler sekiz on K askerlerle gelir, bayağı uğraştırır sizi. Hiç gerek yok böyle bir uğraşa. Bahmanis seferi çok önemliydi. Artık bu seferle de birlikte dediğim gibi kilit açıldı gitti. Burası artık tamamen benim kontrolümün altına girecek. Geri kalan dönemde zaten tamamı kontrol altına girecek de. Ama epey uğraştırmıştı açıkçası Bengal'in dostluğu. Jaunpur seferimiz devam ediyor. Jaunpur dostunu koruyor, birisini koruyor işte efendim. Ben yine o şekilde önce bir beyaz barış yapıyorum, ondan sonra beş yıl sonra bir daha dalıyorum. yüzde yüzlük anlaşma falan derken böyle böyle bir süreç. Bunu halletmeniz, bu şekilde halletmeniz önemli. Çok normal bir şey değil zaten bu verdikleri görevde, e, yapmanızı istediği görevde. O yüzden biraz exploit tadında hamleler yapılması gerekiyor burada. Onun dışında başka ne yapmışız? Ben tabii burada artık buralara girdiğim anda sanırım şurada bir iki devlet vardı. Bunları vassal yapmış olmam lazım. Diplomatik yollardan. Yavaş yavaş Hindu devletlerle aram da iyi zaten. Sürekli ilişki geliştiriyorum. beş tane mi ne diplomat var zaten. Hepsi gidiyor bir yerlere. O yüzden artık vassal yapmaya başlıyorum o devletleri falan. Taraf şöyle biraz dursun da. Başka ne yapalım? Ne anlatalım? Burada devletler birbirini yiyor. Önemli değil. Yesinler. Bak biz böyle geliriz. Tek savaşta alır geçeriz. Ve artık Hindu devletlere karşı da agresifliğim artmaya başladı. Çünkü Sünni devletlerle işim bitti. Kalan bir tane Jaunpur var. Bengal zaten dostumdu. Başka bunların hepsi Hindu. Artık onlara girebiliriz. Hamlelerimiz ona o şekilde devam ediyor. Başka ne yapayım şimdi, ne anlatayım size? Evet, Vijayanagar seferi biraz gecikti ama o da hamleler gerekiyordu arka arka yapmam gereken. Bengal'le dostluğu buraya kadar bozmadım diye hatırlıyorum. Bu seferden sonra bozmuş olabilirim ya da burada bir Katmandu seferi falan vardı. Koruyordu onu. O dönemlerde tuttum çünkü. Bengal'i bu savaşta da kullandım. Çok işime yaradı. Vijayanagar'ı daha rahat bir şekilde teslim aldık. Paralı askerleri yavaş yavaş kullanmaya başlıyorum bu dönemler artık. Bu döneme kadar kullanmadım. Pek tercih etmiyorum paralı askeri. Kullanmayı da sevmem ama bir süre sonra artık ekonomi çok fazla olunca insan gücü de zor kazanıldığından bir de bu agresif ilerleme tarzından dolayı e, mecbur kalıyorsunuz ve kullanmak durumundasınız.
Ee, benim tek derdim işte ülkenin mesela borcu falan olmasın. Yani çok severim böyle yönetim anlayışı. Ha, bu tür oyunlarda böyle şeylerle uğraşılmaz. Borcunu falan yaparsın her türlü. Amacın zaten belli ama o şekilde de olsa biz sabit oyunumuzdan devam ediyoruz efendim. Bak vassal feed falan da yok. Buyurun ala ala devam ediyor devlet. Yıkıp geçiyor ortalığı. Sanırım artık Bengal'le dostumuz bozuldu ve ben burada son onun korumaya çalıştığı veya koruyabileceği devletleri de ilhak ediyorum. Ateşkes bittikten sonra ona bir girişimiz olacak. Yanlış hatırlamıyor isem. Bunları ele geçirmeye devam yine. Dan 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 alıyoruz. Bak bin beş yüz otuz bir, otuz iki ve evet otuz ikide daha yeni girmişiz Bengal'e mesela. Ama yirmi sene gibi bir süreçte bitti bu. İşte neden? Bengal birini koruyor. yüzde yüzlük, yüzde yüz kırk beş genişleme oldu burada. Belki bir iki toprakta yurt yapmadığım vardı. O da olabilir. Toplamda yüzde yüz elli falan olabilir. Bu dönem artık Bengal'e girme vakti geldi. Bengal'in koruduğu devletler olabiliyor. Ondan sonra gidiyorsunuz ona savaş açıyorsunuz. Beyaz Barış'a. Hemen başkentini işgal edin. Zaten Beyaz Barış'a razı olacaktır. beş yıllık ateşkes. Videonun sonunda direkt sadece timelapse'i de yayınlamış oluruz efendim. Bu şekilde çok keyif alamadım diyecek arkadaşlar için. Sonlara doğru bir hatam oldu. Vijayanagar yüzde doksan sekiz kaldı ama ya alırım diye düşünüyordum. Problem yaratmadım orada. Ben bu taraftaki devletleri son olarak halledeyim dedim. Bahmanis ise maalesef bir kere ateşkesi bozmam gerekiyordu. Yaptığım anlaşmalar nedeniyle ama bir kereden de problem olmaz diye düşünürken tabii şeyi unuttuk. Bunlar komşu ya. Vijayanagar savaş açtı Bahmanis'e. Bu sefer mecburen Vijayanagar, çünkü Vijayanagar bu topraklara ele geçirirse iki kere Vijayanagar'la savaş yapmam gerekecekti. Onun yerine ben direkt Vijayanagar'a savaş açtım. Buradaki topraklar zaten yurt olmuştu. Bu sefer Vijayanagar'ın buradaki topraklarını hallettim. Arada o çıktı gitti. Sonra Bahmanis falan. Zaten Bahmanis'i en son sizlerle birlikte az önce almıştık. Ve artık son topraklar geliyor. Bengal. Şu kale devleti bir sürü devletle birlikte geldi karşıma. O biraz uğraştırdı savaş skoru açısından. Şurada bir tane gariban var. Onun dostu vardı. Kam falan, onları hallettik derken efendim böyle bitmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tane de timelapse, sadece timelapse'in kendisi olan şeklinde video olsun diyorum. Hoşça kalın.